Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Ee, kapşonlu yapmıştım. Yapılışını çekmiştim. Ee, şimdi düğme deliğini göstereceğim arkadaşlar. Tam altı tane oluyor. Beşinciyi bitirdim düğme deliğimin. bir, iki, üç, dört, beş. Altıncıyı koyacağım arkadaşlar. Ee, yedi tane olacak herhalde düğmemiz. Şimdi düğme deliğini göstereyim nasıl yapıldığını. Evet. Şuraya kadar geldim arkadaşlar. Ee, sayalım şuradan bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi yedinci yapıyorum arkadaşlar. Şuradan örelim. bir, iki, üç. Şu iki tane kalan bu, burada iki tane, üç tane burada kenarda kalıyor arkadaşlar. Şu ikiyi alacağım ben şimdi. Şöyle şişimin üzerine atıyorum ipimi. Evet, şöyle ikisini beraber. İkisini beraber aldım. Geriden oldu arkadaşlar. Bir bu taraftan almam lazımmış. Yanlış yapmayayım. Bir tane aldım. Burada dört kaldı. Şöyle şişimin üzerine attım. İki tane ilmeğimi alıyorum. Evet, iki ilmeğimi aldım. Şimdi haroşa ördüm iki tane. Şöyle döndüreyim. Evet, şişim büyük olunca biraz örmede zorlandım. Evet, haroşa örüyorum. İp kendime doğru örüyorum arkadaşlar. Evet, burayı da aldım. Bura üç oldu. Şimdi şişimin üzerine attığım ilmeği aldım. E, düğme deliğim belli oldu arkadaşlar. Evet. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar. Aslında çok kolay. Evet. Evet, böyle yapın, örün arkadaşlar. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar. Yayında kalın, kanalımda kalın. Beğenmeyi unutmayın.